Gel. Bugün herhalde kedi günümüz. Çok merhametlidir ablam. Kiraz ablam.
Tamam abi, hallettim.
Ee, bu üç tane bebek bak burası e, gerçi yerleşim yeri e, şaştı da buradaki abla ya ağlamış ya yalvarmış ya. Merak etme gidecekler birkaç gün daha sabret diye ya. Ya şunların yani hani desen ki köpek tamam zarar veriyor. Bunların kime ne zarar oluyor ya? Niye bu kadar kinimiz ya? Niye bu kadar hani ben anlamış değilim ya. Şu bebekler ya. Şunlara. Ağlıyor kadıncağız ya. Yalvardım diyor, ağladım diyor kadına diyor. Birkaç gün daha kalsın da gidecek değilim diyor. Bugün çok yoğun. Yani böyle var ya nereye gideceğimi şaşırdım. Hani e, bir buçuk gün e, Antalya git gel yaptık. İnan nereye gideceğimi şaşırıyorum şimdi. Anneler de var bunların. O da insan. O bunları buradan götür diyen ya bak bak. Yani e, bunlar kime ne zarar olur? Düşün, düşünsene. Yani ne yapar? Gelir kapında mı ağlar? Mama mı ister? Kurban olurum sizi yaradana.
Bunun içinde büyüdüler.
Anne. <laughs> Ya üzülme sen, üzülme.
O anne
Ee, en güzel yere gidecek inşallah. Üzülme, oldu mu?
elimde büyüttüm. <laughs>
Üzülme, üzülme.
Orada götüreceğim. Ben devlet evinde oturduğum için iki kediye izin veriyorum.
Anladım.
Evde de iki tane kedim var.
Üzülme. Kiraz ablam üzülme. Şuna bak, şuna bak.
Onun içinde büyüttüm abi.
İşte biri yaşatmak için uğraşır, biri de öldürmek için.
Aynen öyle. Bak hep özel mamalar aldım.
Yani şu sokakta bile yalvardın değil mi kadına? Ya oluyor abla ya, oluyor.
Burada gezmelerine razısı olmuyor.
Gel.
Bizi misafirse misafirliğini bil diyor. Ya dedim şu hayvan küçücük yavrular şunlar. Ne istiyorsunuz bunlardan?
Üzülme. Bak bunu bir yere götürüyorum.
Gel.
Bak bunu bir yere götürüyorum. Dünyalar iyisi bir yer. Tamam mı? Hiç üzülme sen. Ben sana videosunu da atacağım. Tamam mı?
Ya.
Sen üzülme, oldu mu? Sen sağlığına dikkat et. Sen bize lazımsın. <laughs> Gel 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 gel. Üzülme tamam? Üzülme hadi.
Yok ayaklarım protez ya.
Geçmiş olsun.
Gel anne.
Geçmiş olsun.
Üç yavru da orada değil mi? Oraya çıkmam lazım.
Aha.
Bu da fipliydi, tedavi ettirdi. Böyle bir merhamet işte. Kimi yaşatmak için uğraşır, kimi öldürmek için. Ya şey hani e, dünya ölümlü olmasa çok zoruma gider de dünya ölümlü ya. Hani buraların ilk sahibi nerede? Nerede? He? He?
Hayır hayır yaklaşma onlara. Onlara yaklaşma. Onlara yaklaşma. Onu da iki aydır tedavi ettiriyor.
Nerede bunların ilk sahibi? He. Nerede bunların ilk sahibi? Buranın ilk sahibi nerede? Yok. Hesap veriyor. Merhaba. Erdem abimin baktığı kediler. Bunlar da size arkadaş geldi. Bunları dışlamayın, olur mu? Zaten bunlar dışlandı. Ben olurum size yaradanı. Gel korkma. Gel. Bak. Abi. Hı. Korkma. Tamam. Bunlar abi. Hı. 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 Dur, dur. <laughs> Sana da bakacağım, dur. Tamam, tamam. Yok, yok. Siz şu tarafta oynayın ha. Gel. Bunu da ben getirmiştim. Gel. Gel bakayım. Bunu e, nasıl anlatırım ki size? E, kış ayında e, bir e, dağın, yani küçük bir dağın etrafına e, bir sürü can atmışlardı da iki tane yavru vardı, hatırladınız mı? İşte bir tanesi bu. Maalesef bir tanesini kaybettik. Bir tanesi hayatta. Burası da Erdem abimin yeri. Kapıyı da çek Yasin dedi. Baktıkları yavrular. Can abim ya. Bunlara ciğer pişirir. <laughs> Et alır, mama yapar. Çok fedakardır. Heh. Kurban olurum sizi yardana. Orada istemiyorlarmış mav kedim de. Heh. Kurban olurum sizi yaradana. Heh. <laughs> O bebeği. Sen ne yapıyorsun topiş? He? <laughs> Kusuk gibi olmuşsun.